Herkese yeniden merhaba. Geçen ay bir şey almıştım, artık karar almıştım. En azından video çekemiyorsam bile her ay favoriler videosuyla o boşluğu doldurmaya karar vermiştim ve gayet istikrarlı bir şekilde gidiyorum. Tabii bugün aralığın ilk günleri olsa da en azından bence iyi gidiyorum gibi geliyor bana. Bence tabii. Bu ay size Kasım'da neler yaptığımdan bahsedeceğim. Kasım'da ben hiçbir şey yapmadım. Aslında çok şey yaptım. Ders çalıştım çünkü Kasım benim sınav haftamdı. Bayağı böyle yoğun bir sınav haftasıydı. O bitti. Sonra ne yaptım? Eve gittim. Ailemin yanına gittim. Bir hafta boşluğum vardı. Onlarla vakit geçirdim ve bu süre içerisinde hani seyahat ettiğiniz zamanlarda yanınızda bütün makyaj malzemelerini götüremiyorsunuz ve en güvendiğiniz makyaj malzemeleriyle gidiyorsunuz ya da bu beni asla yarı yolda bırakmaz dediğiniz makyaj malzemeleriyle gidiyorsunuz. Bu ay ülkeye iki tane, herkesin yurt dışından çılgınlarca aldığı ve getirttiği iki tane ürün geldi. Siz zaten cümlenin başında benim hangi ürünlerden bahsettiğimi anladınız. İlki bu Maybelline'in Fit Me fondöteni. Bendeki 130 numaralı olan Puff Beige. Tester'ı yoktu ben alırken ama önceden aldığım fondötenlere bakarsak genelde beige, nude beige, natural beige gibi renkler olduğu için hani bu da bana uyar diye düşündüm. Bir 230 ile 130 arasında kaldım ama 230 bana daha uygun geldi. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Hatta bir tane daha aldım, stokladım. Çok hoşuma gitti. Kapatıcılığı çok güzel. Yüzümdeki dümdüz duruşu çok güzel ve asla oynamıyor. Bir pudrayla sabitlenmesine gerek kalmıyor. En sevmediğim şey mesela telefonla konuşurken telefona fondötenin bulaşması. Bunda öyle bir durum da yok. Bunlar normalden böyle yağlıya doğru giden ciltler için kullanılan bir fondöten ama ben gayet beğendim. Yüzünüzü matlaştırıyor. Çok temiz ve düz bir görüntü sağlıyor. O yüzden hala denemediyseniz, hiçbir indirimde de denk gelmediyseniz bence indirimsiz haline bile para verin. Asla pişman olacağınızı düşünmüyorum. Dediğim gibi çok güzel, mat, ince yapılı, çok hoşuma giden bir fondöten oldu. İyi ki de almışım, iyi ki de gelmiş. Diğeri ise tabii ki Age Rewind kapatıcı. Bendeki nude rengi zaten Türkiye'ye iki rengi geldi. Biri light, biri nude. Ben light'ın çok açık kalacağını düşündüğüm için nude aldım. Eskişehir'de bulamadım. Eskişehir'de hiçbir şekilde hiçbir indirimde yakalayamadım. Annemi aradım. Anne dedim, oralarda kimseler almamıştır. Daha farkına bile varmamışlardır. Koş git al. Kıyamam. O da gerçekten gitti aldı. Kapatıcıyı çok seveni var, çok sevmeyeni var. Bu ara hani Türkiye'de yaygınlaştığından beri zaten fikirler daha da çoğalmaya başladı.
Ben tepesindeki süngeri kullanmayanlardanım kesinlikle. Çünkü yani izlediğim videolarda, gördüğüm incelemelerde bütün ürünü bu sünger yiyor. Size hiçbir şey kalmıyor. Hatta ilk denemeyi süngerle yaptım. Hala elime ürünler geliyor. Ben kesinlikle süngersiz kullanıyorum. Elimle yaydığımda bile çok güzel bir etki alıyorum. Süngerle yaydığımda çok güzel etki alıyorum. Ben bunun aynı yapıda fondötenini de istiyorum. Rossmann'ın geçen ayki kataloğunda gördüğümü hatırlıyorum ama Rossmann'a gitmeye vaktim olmadı. Eğer giderseniz ve gerçekten bunu fondötenini orada bulursanız bana lütfen haber verin. Çünkü çok güzel bir kapatıcılığı var. Yani düz oluyorsunuz. Yokmuş gibi hiçbir şey. Yani ne göz altınızda halka ne yüzünüzde bir leke, hiçbir şey yokmuş gibi duruyor ve ben gerçekten çok beğendim. Ben beğenenlerden ve sevenlerdenim ama asla süngerini kullanmıyorum ve bence siz de kesinlikle kullanmayın. Hem temizlik açısından hem ürünü daha çok kullanabilmek açısından süngerini bence kullanmayın. Bir diğer ürünüm ise benim bu ayki favorilerim çok fazla kozmetik. Yani bayağı kozmetik. Çünkü makyaj yapmaya vaktim yok. Net ürünler belirledim. Dediğim gibi beni yarı yolda bırakmayacak ürünler. Net ürünler belirledim ve onları bir ay boyunca kullandım. Aşk yaşadık yani. Bayağı aşk yaşadık yani. Bu da bu ay çok fazla kullandığım ve etkisini gerçekten çok sevdiğim bir rimel oldu. Essence'ın Get Big Lashes Volume Curl Maskarası. Kıl bir yapısı var. Böyle kocaman bir fırçası var. Ben çok sevdim. Uzattı ve ayırdı. Kesinlikle hacim vermedi. Yani evet tamam volume curl diyor ama hacim görmedim. Şu anda da kirpiklerimde ondan var. Çok sevdim. Temizlemesi çok kolay. Siyahlığı çok güzel. Ve dediğim gibi kirpiklerimi baya baya uzattı. Onun dışında elimle de uyguladığım, fırçayla da uyguladığımda her türlü muhteşem sonucu aldığım Wet n Wild'ın Comfort Zone paleti. Comfort Zone paletinin kesinlikle şu iki rengini, yeşil ve koyu yeşili kullanmıyorum. Çünkü ben normal günlük hayatımda da yeşil sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor yani. Tamam evet doğada muhteşem ama ben kıyafetlerde ve makyajda yeşilden çok hoşlanmıyorum. Bu ay şurayı ve şu tarafı bayağı kullandım. Şu ikinci sıradaki renk sizi muhteşem kurtaran bir renk mesela. Onun üzerine şunu da crease bölgenize uyguladığınızda böyle müthiş dumanlı bir makyaj yapmışsınız gibi görünüyor ve çok doğal duruyor. Ben bu ikisinin birleşimini gerçekten çok seviyorum. Bu paleti herkes almalı. Yani makyaj yapmayı seven, makyaj yapmaktan hoşlanan ya da makyaj yapmaya başlayan insanlar da bu paleti bence kesinlikle kullanmalı ama tabii bulabilirsiniz. Onun dışında bu ay Meet Matt Hughes'dan Charming, The Balm'ın. Herkes çok seviyor. Zaten sevmeyeni yok. Yani Balm'ın bu mat rujlarından sevmeyenini görmedim diye düşünüyorum. Yani varsa da bilemem tabii. Dudağınıza sürdükten sonra sanki böyle bir yakarmış gibi his bırakıyor. O da sizin zaten dudaklarınızın biraz daha dolgunlaşmasını, biraz daha böyle büyümesini sağlıyor. Vermiş olduğu renk opaklık muhteşem, kalıcılık muhteşem. Bu ay bu sonbahar etkisinden dolayı bu rengi gerçekten çok sevdim. Bende birkaç rengi daha var. Bir 3-4 rengi daha olması gerekiyor. Müthiş. Bulunsun. İndirimde alın yani bence. Ben alın diyorum. Bu arada bu yılbaşında da limited edition şeklinde The Balm standlarında çok farklı ürünler var. Bir tane Appetit diye bir far paleti vardı. O gelmiş. Ona bayıldım yani. İndirimde kovalayacağım ürünlerden biri o olacak. Biri bu Meet Matte'lerin küçük küçük şekilde 6 tane olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Osu var. Bu bütün paletlerin birleşimi olan bir palet var. O var ve 3 tane bu Munilizer kardeşlerin <laughs> olduğu bir palet var. Onlar da gelmiş gratis'e bu arada, haberiniz olsun. Ondan bahsetmişken söyleyeyim istedim. Onun dışında iki tane tırnak ürününden bahsetmek istiyorum. Sadece Kasım ayında değil, benim bütün manikürlerimde kullanmış olduğum bir üründü bu. Kalyon'un tırnak ve tırnak eti peelingi. Muhteşem bir ürün. Zaten artık yarısına geldim. Gerçekten çok büyük işe yarıyor. Ve yani tam bir manikür etkisi sağlıyor. Bu sefer de bu tırnak eti temizleyicisi dediği şeyi aldım. Bunun içerisinde çok fazla gliserin içeren bir sıvı var. Bu gliserin içeren sıvıyı böyle tırnak etlerinizin etrafına sürdüğünüz zaman 3-5 dakika arasında bekletiyorsanız bu gliserin sizin tırnak etlerinizin yumuşamasını sağlıyor ve kolaylıkla bir çubukla o tırnak etlerini ittirmenize sebep oluyor. Ben manikürde makası sevmiyorum. Makasla kesilme olayından hiç hoşlanmıyorum. O yüzden bu iki ürün benim haftada bir de olsa kolaylıkla manikür yapmamı sağlayan ürünlerden oldular. Yani manikürümde başka ürün kullanmıyorum el kremi dışında ama el kremi demişken bu ay bu Watsons'ın kendi markaları var ya hani şu Star Drugs dedikleri yanlış hatırlamıyorsam. Bundan zaten Instagram'da da bahsetmiştim. Strengthens Nails Moisturises Hands, yani Türkçe meali tırnaklarını güçlendiririm, ellerini nemlendiririm diyor. Ama asla tırnaklarımı güçlendirmiyor. Yani ben öyle bir etki olduğunu zannetmiyorum ve düşünmüyorum. Öyle bir etki de görmedim. Benim tırnaklarım hala çatır çutur kırılıyorlar yani. Kimsenin onları güçlendirebildiğini zannetmiyorum. Hiçbir ürün güçlendiremedi. Sizin tırnaklarınızı güçlendiren ürünler varsa onları da tabii ki yoruma bırakırsanız sevinirim. Lütfen yorum bırakın. Yoruma bir şeyler bırakın. Neyse.
Bu ürün sadece şu yüzden sevdim. Küçük, rengi pembe, kokusu çok güzel ve ellerimi gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Hani küçücük mercimek tanesi aldığınız kadar elinizde o kadar kocamanlaşan, böyle bir sürüleşen bir ürün ki ben çok şaşırdım ama sevdim. Ama bir daha almayacağım. Hatta bu Kasım ayı da bitti. Bir daha da kullanacağımı sanmıyorum. Onun dışında, ne kadar çok onun dışında ve bunun dışında dediğimin farkında mıyız? Her neyse, bu Himalaya'nın gittim ben bademli ve salatalık özlü cilt maskesini aldım. Soyulabilen bir maske. Bu maskeyi her türlü denedim. Banyo öncesi denedim, banyo sonrası denedim ama banyo sonrası çok daha iyi bir sonuç aldım. Bütün yüzünüze de yapabilirsiniz. Sadece siyah noktaların olduğu bölümlere de yapabilirsiniz. Ben burnuma ve çeneme banyodan sonra yaptığımda bu burun bandı etkisini aldım. Haberiniz olsun. Ama bütün yüzüme yaptığımda çıkarırken gerçekten artık böyle tansiyonum düştü. Böyle saçımı başımı da yoldum. Her yerim acıdı. Yani soyulabilen maskelerin kaderi bu zaten bizde yarattığı ama ben gerçekten beğendim. Hoşuma da gitti. Bundan sonra da kullanacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi banyo sonrası yumuşak vücutta, yumuşak ciltte daha çok etki gösteriyor. Haberiniz olsun. Banyo demişken Allah'ım ne kadar da konuları birbirine bağlayıcı bir kızdı bu. Banyo demişken bu Elsev'in şampuanlarına zaten bayılıyorum. Yani Elsev'in bütün şampuanlarını çok seviyorum. Bundan önce mucizevi yağ kullanıyordum. Mucizevi yağı da şu yüzden kullanıyordum. Saçlarımı yeni boyatmıştım. Kazık gibi olmuştu. Ve saçlarımın bir şeylerin yumuşatması ve açması gerekiyordu. Ondan sonra mucizevi yağı biraz fazla abartmış oldum. Mucizevi yağı biraz fazla abarttığımdan kaynaklı galiba saçımda yağlanmalar oluştu. Zaten saçım normalde de yağlanıyordu. O zaman gittim yağlanma karşıtı Elseve aldım. Yağlanma karşıtı Elsev'i her yerde bulmak o kadar kolay değil. Mesela ben sadece Gratis'te ve ne oranın adı? Migros'ta buluyorum. Başka yerde görmedim biliyor musunuz? Çok garip. Zaten yağlanma karşıtı şampuanları bulmak da oldukça garip. Düzeltti. Yani 2-3 banyoda saçımdaki bütün yağlanmayı düzelttiğini söyleyebilirim. Saç kremi yok. Hani mesela şampuanların kendiyle beraber saç kremi olur, maskesi olur falan ya. Bunun öyle bir şey yok. Çünkü zaten saç kremi saçı yağlandıran ve saçı nemlendiren bir şey. Biraz daha kuru kalması gerekiyor. O yüzden ben bunu tek başına kullandım. Saçım yağlı olmasına rağmen hiçbir problem yaşamadım. Kreme de ihtiyaç duymadım. Yani saçımdaki yağlanma problemi geçene kadar bununla beraber olacağız. Benim bütün kozmetikle ilgili kasım favorilerim bitti. Ama giyimle ilgili favorilerimden bahsedersek size şuradaki battaniye yığınını göstermem gerekecek. Bunların hepsi benim dışarı çıkarken yanıma aldığım, beni sarıp sarmalayan ve ısıtan şeyler. Bunlar olmadan gerçekten Eskişehir'in soğuğunda asla dışarı çıkamazsınız. Kaldı ki Türkiye'de de zaten dışarı çıkamazsınız. Bu aralar böyle enteresan garip soğuklar var. O yüzden bu battaniyecikler beni bu soğuktan koruyor. Bunların hepsi birer şal. Yani bunların ne olduğunu zaten biliyorsunuz ama Bunlar dediğim gibi bu ay benim favorilerim oldular. Onun dışında bu ay sinemaya gittik. Evren'le Arrival'a gittik. Türkçe meali Geliş. Ama geliş diyebilecek kadar böyle basite indirgenecek bir film kesinlikle değil. Yani şu an size spoiler vermeyeceğim ama bu bilim kurgudan hoşlanıyorsanız, uzaylılardan hoşlanıyorsanız, uzaylıların dünyaya gelişinden hoşlanıyorsanız bence muhteşem bir film. Çok alışılmışın dışında bir uzaylıların gelişi filmi. Bence kesinlikle gitmelisiniz. Onun dışında bu ay neler dinledim? Allah'ım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Türkiye'de bir Demet Akalın gerçeği var. Yani Demet Akalın bu ay albüm çıkardı. Hepiniz gizli köşelerde bir yerlerde çaktırmadan o albümü dinlediniz. Ben buna eminim. Dinlemediyseniz bile radyoda 2 saniye dinleseniz bile zaten şarkıyı ezberliyorsunuz. Öyle bir şey. Ben de albümü dinledim. Gerçekten dinledim. Böyle Spotify'da oturdum. Bütün albümü baştan sona dinledim. Gerçekçi olmam gerekirse bir şarkıya aşık oldum. Yani bence çok başarılıydı yani. <laughs> Nazar. Allah'ım diyor ki nazar olsam değmem sana diyor. Of, böyle çok araba arkası yazı gibi. Bence muazzam. Çok beğendim. Yani şaka bir yana gerçekten Nazar'ı çok beğendim ve oturdum o bütün albümü dinledim ben bu Kasım ayında. Onun dışında The Chainsmokers'tan Closer'ı çok dinledim. Başka Desiigner'dan Panda'yı çok dinledim. Zara Larsson'dan Ain't My Fault'u çok dinledim. Ve 21 Pilots'tan Heathens'ı o kadar çok dinledim ki yani müziğin olduğu filme gitmedim. Çok da tercih etmedim ama kulaklığım yetmedi bu şarkıya. Muhteşemdi yani, bilmiyorum, çok bayıldım. Ve son olarak da Drake'den Too Good'u bayağı dinledim. Bunları dinledim. Sonra onun dışında dediğim gibi çok ders çalıştım. Dışarılara çıktım. Başka da bir şey yapmadım. Benim için Kasım ayı bu şekildeydi. Kasım ayında benim kullandığım ve beğendiğim ürünler de bu şekildeydi. Sizin Kasım ayınız nasıldı acaba? Onu da bana aşağılara bir yerlere böyle Instagram'a falan yazın. Gerçekten sizi merak ediyorum. Burada böyle oturup saatlerce böyle tek bir küçücük deliğe bakarak konuşuyorum ama biliyorum ki karşımda böyle bir sürü insan var. Sizin de nasıl olduğunuzu ve neler yaptığınızı gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden bana aşağıdaki her yerden ulaşabilirsiniz. Sizi öpüyorum. Aralık'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.